Herkese merhaba. Bugünkü konumuz trader dünyasında adeta bir efsane, kısaca OTE denilen optimal işleme giriş modeli. Birlikte bu modelin şifrelerini çözeceğiz ve bakalım bu stratejiyi bu kadar popüler yapan şey neymiş? Aslında her şey şu cümlede özetleniyor. Bu, çoğu kişinin en çok yöneldiği tek modeldir. Bakın, bu cümlenin arkasında yatan çok güçlü bir mesaj var. O da erişilebilirlik. Peki bu modeli bu kadar özel ve bu kadar çekici kılan ne olabilir? Her şey temel felsefeyle başlıyor. OTC'nin özünde yatan fikir aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü. Akıllı parayı takip et. Yani piyasayı asıl yöneten büyük oyuncuların ayak izlerini sürerek onlarla aynı yönde olmaya çalışmak. Ve bu felsefenin ilk kuralı da işte bu alıntıda saklı. İşlem planınız sadece bir kartvizitin arkasını dolduracak kadar olmalı. Anlayacağınız, karmaşık indikatörler denizinde boğulmak yerine kristal netliğinde ve basit kurallarla hareket etmemiz gerekiyor. İşte o bahsettiğimiz akıllı para var ya, onun teknik adı bu. Kurumsal destek. Yani büyük bankaların, dev fonların yaptığı o devasa hareketler ki bunları grafiğin büyük resminde, yani yüksek zaman dilimlerinde çok net görebilirsiniz. Bizim amacımız da tam olarak bu dev dalgalara karşı kürek çekmek yerine onlarla birlikte sörf yapmak. Peki bu kurumsal ayak izlerini nasıl bulacağız? Cevap basit. Zaman dilimini büyütmekte. O günlük alsat gürültüsünden uzaklaşıp aylık, haftalık ve günlük grafiklere baktığınızda piyasanın ana yönünü ve akıllı paranın nereye aktığını çok daha net görebiliyorsunuz. Bu sanki ağaçlara tek tek bakmak yerine tepenin üzerine çıkıp bütün ormanı görmeye benziyor. Felsefeyi anladığımıza göre şimdi gelin işin mutfağına girelim. Bu OTE modeli adım adım nasıl işliyor hep beraber inceleyelim. Bir OTE kurulumunun ilk ve en önemli sinyali işte budur. Piyasa yapısının kırılımı. Yani Market Structure Break. Ne demek bu? Fiyatın daha önceki bir tepeyi veya dibi kararlı bir şekilde geçmesi demek. Bu kırılım bize adeta şunu söylüyor. Dikkatli ol, büyük oyuncular direksiyona geçti ve yön değişiyor olabilir. İlk olarak yükseliş senaryosuna, yani long pozisyona bakalım. Üç basit adımımız var. Birincisi, fiyat güçlü bir hamle yapıyor ve önceki tepeyi kırıyor. İkincisi, hemen piyasaya atlamıyoruz. Fiyatın biraz geri çekilmesini, bir nefes almasını bekliyoruz. Ve üçüncüsü, işte tam bu geri çekilme anında alım yapıyoruz. Yani o klasik deyişle düşüşü satın alıyoruz. Düşüş senaryosu, yani short pozisyon da bu mantığın birebir ayna görüntüsü. 1. Fiyat sert bir düşüşle önceki dip seviyeyi aşağı yönlü kırıyor. 2. Fiyat yukarı doğru bir tepki veriyor, yani bir rally yapıyor. Ve 3. Bizim satış için beklediğimiz anda tam bu rally'nin içi oluyor. Kısacası bu sefer de yükselişi satıyoruz. Güzel. Peki bu geri çekilmenin nereye kadar süreceğini ve en uygun o optimal giriş noktasını nasıl belirleyeceğiz? İşte burada devreye trader'ın özel bir aleti giriyor.
Ve o aletimiz meşhur Fibonacci seviyeleri. Bu tablo OTE stratejisinin adeta yol haritası. Gelin hızlıca üzerinden geçelim. %100 seviyesi hareketin başladığı yer, yani stop noktamız burası. %62 ile 79 arası ise bizim altın giriş bölgemiz. Hatta bu bölgenin içinde %70.5 diye bir seviye var ki burası işin en tatlı noktası, yani sweet spot'u. Kar almaya ise hareketin bittiği %0 seviyesinden başlıyoruz. Eksi seviyelerde gördüğünüz gibi bize daha ilerideki kar hedeflerini gösteriyor. Tamam, buraya kadar hep teori konuştuk. Şimdi gelin tüm bu felsefeyi, modeli ve bu aracı bir araya getirelim. Gerçek bir Euro bölü USD grafiği üzerinde bu işin pratikte nasıl yürüdüğüne bakalım. Aslında tüm süreç bu gördüğünüz dört basit adımdan oluşuyor. Birincisi, büyük resimde yani yüksek zaman diliminde kilit bir seviye tespit ediyoruz. İkincisi, kurumların hedefleyeceği o algoritmik fiyatı belirliyoruz. 3. Daha düşük zaman diliminde yapının kırılmasını bekliyoruz. Ve 4. Fibonacci'yi çekip tetiğe basıyoruz. Peki bu algoritmik seviyede ne demek oluyor? Aslında çok basit. Kurumsal algoritmalar genellikle 1.1714 gibi küsuratlı rakamlardan ziyade 1.1720, 1.1750 gibi daha yuvarlak, daha psikolojik seviyeleri hedefler. Slayttaki örnekte de görüyoruz, eski tepe 1.1714 ama asıl oyun 1.1720'de dönüyor. Bu seviyeler fiyat için adeta birer mıknatıs gibi çalışıyor. Bakın, örneğimizde işlem tam olarak şöyle gelişiyor. Fiyat o belirlediğimiz kurumsal mıknatıs seviyesi olan 1.1720'ye kadar düşüyor. Buradan bir güç alıp yukarı fırlıyor ve kısa vadeli bir tepeyi kırıyor. İşte bu bizim beklediğimiz o yapı kırılımı. Sonrasında da o beklediğimiz geri çekilme başlıyor. Artık tek yapmamız gereken şey bu yükselişe Fibonacci aracını uygulayıp giriş bölgemizi belirlemek. Şimdi geldik belki de en önemli kısma. Yani tüm bu teknik analizlerin ötesinde bu stratejiyi başarıyla uygulamak için gereken zihniyet değişimini. Perakende yatırımcı gibi düşünmeyi bırakıp kurumsal bir zihniyetle piyasaya bakmaya başlamalıyız. Bu alıntı gerçekten oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Şimdi bakın, perakende yatırımcı için bir dip seviyenin altındaki stop emirleri bir tehlikedir, değil mi? Ama akıllı para için orası ucuza mal toplayabilecekleri bir likidite havuzudur. Başka bir deyişle onlar tam olarak sizin korkuyla sattığınız yerde alım yaparlar. Ve bu kurumsal zihniyetin olmazsa olmazı risk yönetimidir. Kural çok basit. 2'ye 1. Yani bir işleme girdiğinizde alacağınız ilk kar, riske attığınız miktarın en az 2 katı olmak zorunda. Bu, uzun vadede karlı kalabilmenin matematiksel garantisidir adeta. O halde bu yeni bakış açısının temel ilkelerini şöyle bir özetleyelim. Fiyata tepki verme, fiyatın nereye gidebileceğini öngör, stop emirlerini bir tehlike olarak değil, bir fırsat, yani likidite olarak gör, rotanı belirlemek için daima büyük haritaya, yani yüksek zaman dilimlerine bak. Ve son olarak sabırlı ol, pozisyonuna nefes alması için biraz alan tanı.
Ve bu bölümü aklınızda yer edecek bir soruyla bitirelim. Ya piyasalar bizim sandığımız gibi karmaşık yapılar değil de aslında sadece dev bir likidite oyunundan ibaretse? Ve eğer öyleyse tek bir doğru model bu oyunun kurallarını anlamak ve oyunu lehinize çevirmek için yeterli olabilir mi?